Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ceren, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Tabii ki şampiyonluk yarışı artık kıyasıya devam ederken Galatasaray'ın çok avantajlı bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Ama henüz hiçbir şey bitmiş değil. Galatasaray'ın önünde çok önemli mücadeleler var. Özellikle Sivasspor karşılaşması var en yakın tarihte ve daha sonrasında Trabzonspor deplasmanında bir derbi oynayacak. Zira Türkiye Kupası mücadeleleri devam ediyor. Bir final maçı var e, Trabzonspor'la. Gaziantep'te oynanacak o da. Yani çok kısa bir süre içerisinde çok önemli takımlarla mücadele edecek diyebiliriz. Birçok kulvarda mücadele ediyordu Galatasaray e, sezon başından beri. Şu anda e, ikisinde mutlu sona yaklaşıyor gibi gözüküyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu yolculuğu?
Yani bu yolculuğun sonu tabii ki kupa, bir kupa değil iki kupa e, bekleniyor açıkçası. Çünkü on dokuz Mayıs Galatasaray için, Türk ulusu için çok önemli bir e, gün. O on dokuz Mayıs'ta çifte kupayla kapamak istiyor. Önce lig, e, hatta önce kupa sonra lig, yani öyle hesaplar yapılmaya başladı. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın oynayacağı maçta tabii ki Fenerbahçe'nin puan kaybı olası bekleniyor. Galatasaray'ın da Sivasspor'u yenmesi gerekiyor, Kayserispor'u yenmesi, yenmesi gerekiyor. Çok e, net Galatasaray favori gözükse de ince eleyip sık dokuluyor. Hep şey, her bir maça şampiyonluk parolasıyla bakılıyor. Yani bunu Galatasaray'da başkan da söyledi, Okan Hoca da söyledi, futbolcular da söyledi. Taraftarlar açıklama yaptı. Her maç bizim için final havasındadır diye. E, dolayısıyla Galatasaray artık Mayıslar bizimdir sloganla yeni bir slogan aramaya başlamıştır mutlaka. Bu şampiyonluk beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk olduğu için Mayıslar, beşinci yıldız, çifte kupa, bunlar planlanıyor. Kutlamalar planlanıyor. Bunlarla ilgili açıklama yapılması da mutlaka, çünkü ön hazırlıklar, e, düşünceler, planlamalar, storyleri birçok şey e, çalışması sürüyor. Bir taraftan transfer çalışmaları sürüyor. Ama Galatasaray her maça final havasıyla bakıyor. Sivasspor'un ligde kalma mücadelesi verdiği bir maçta son e, artık böyle e, var olma mücadelesi verecek. Galatasaray maçını kaybetmesi halinde gerçekten de işi çok zor olacak. Aşağısı çünkü adeta böyle cadı kazanı oldu orası. Kazananlar, kaybedenler. Ve Galatasaray'ın seyirci desteğiyle ben Sivasspor karşılaşmasını da e, kazanacağını inanıyorum. Bu seriyi sürdüreceğini inanıyorum ve yolun sonunda da şampiyonluk ve kupalar olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Tabii ki bu süreci de yakından takip ediyor olacağız. E, bir yandan da transfer çalışmaları da devam ediyor aslında. Galatasaray'da özellikle belki de bizim sezon sonunda en çok konuşacağımız konu e, şampiyonluk Şampiyonluk kutlaması yapılır yapılmaz ertesi gün eminim şu soru sorulacaktır. Osimhen Galatasaray'da kalacak. Hatta şimdiden sorulmaya başlandı ama Galatasaray'ın tabii önünde bir şampiyonluk olduğu için şu anda çok fazla gündeme getirilmiyor ama, e, eminim şampiyonluğun ardından da, e, en çok pres yiyeceği konu eminim Osimhen'in bonservis, e, mevzusudur. E, bu konuda tabii ki Galatasaray'ın ciddi bir bütçe ayırdığı, ayırmaya çalışıldığı, e, yönünde iddialar var, haberler var. Siz ne düşünüyorsunuz? Sezon sonunda sizce Galatasaray'da Osimhen bonservisi alınır mı?
E, gönül ister ki Galatasaray Osimhen'in bonservisini alsın. O şampiyonluk kutlamalarında o müjdeyi versin. Bu pek kolay olacak gibi gözükmüyor. O şampiyonluk kutlamalarından önce bir defa şunu söyleyeyim. Osimhen çok profesyonel bir oyuncu. Bu zamana kadar kiralık geldiği bir yerde, bir sezonluğuna kiralık geldiği yerde böylesine dünyanın beş değil üç golcü arasında gösterebileceğimiz bir e, model Galatasaray'da çok büyük işler yaptı. Galatasaray aidiyet duygusu, taraftarıyla, takımıyla, yöneticisiyle, futbolcusuyla, diğer takımlara olan rakip takımlardaki e, ülkedaşları, mesleği, yani vatandaşlarına görmüş olduğu ilgi gerçekten takdir edecek bir durum. Kalması konusunda kendimle çelişmeyeyim. Sürekli olarak kalmayacağı yönünde beyanat verdim, bilgi verdim. E, zaman zaman düşünce, zaman zaman bilgi. Ama şunu çok net söylüyorum.
Hı hı.
Osimhen önümüzdeki günlerde birkaç hafta içinde bu son sözünü söyleyecektir. Kalacağım mı, devam edeceğim mi?
Hı hı.
Galatasaray'da kalacağım derse Galatasaray bu konuda kolaylık yapar. Galatasaray kolaylık değil aslında, bir zoraki sürecinin zorlu bir maraton içine girer. Bakıyorum uzun zamandır Galatasaray'da bonservisi parası hazır. Osimhen yeter ki evet desin. Osimhen evet dedikten sonra para bir kenardaysa bu iş çok kolay. Ama Osimhen evet dedikten sonra para aramaya girerseniz Osimhen'i bekleyen Bayern Münih, Manchester United, Real Madrid, Juventus, e, aklıma gelenler bunlar.
Hı hı.
Paris Saint-Germain'in de olabileceği iddia ediliyor. Yani dünyanın şu anda sayılı dört ya da beş kulübü de Osimhen'i almak için bekliyorlar. E, böyle bir durumda siz hala sponsorla görüşelim. Sponsordan bir miktar hazır. Dün bakıyorum Sayın Adnan Polat Ahmet Akçan'a demiş. İşte Osimhen'i e, evet derse ben de çok ciddi bir meblağda yardım yapacağım diye. Yapın abi, koyun, hazır olsun para. Sonra Osimhen tamam, tamam dediği anda sizin çünkü orada hemen kulübünden parayı ödeyip almanız gerekiyor. Bence bu konuda sadece Osimhen'i bekleyelim. Osimhen tamam derse sonra Galatasaray yönetimini çok ciddi bir e, tatlı bir sıkıntı bekliyor diyeyim ben sana. O parayı hemen yatırabilmek için, bulabilmek için. Ama Osimhen'in son sözünü söyleyeceğini e, ve bu sözünü de ben merakla bekliyorum.
Hı hı.
Ne olacağını, neresi olacağını, hangi ülke olacağını. Ama Galatasaray ihtimali çok zayıf görüyorum. Çünkü beş tane üst düzey Avrupa takımının istediği yerde Galatasaray'da kalacağım derse çok önemli bir söz söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu kadar kulübün, bu kadar dünya kulübünün olduğu tekliflerini bırakıp Galatasaray'da devam edeceğim derse eskiden Florya Metin Oktay testleriydi. Şimdi Kemerburgaz Metin Oktay testlerinin hemen yanında bir tane büstünü dikerim abi.
Diyor.
Büstünü dikerim oraya. Hiç kusura bakmasınlar yani.
Bütün dünya kulüplerinin sırada olduğu bir yerde bu teklifleri reddedip ben Galatasaray'da kalacağım derse, Galatasaray'da bu parayı, bu bonservis ücretini öyle ya da böyle tamamlayıp alırsa o zaman ben Osimhen'in gerçekten de heykelini dikerim. Hiç kimse kusura bakmasın Galatasaray'daki efsane futbolcular.
Peki şimdi, e, bugün Mehmet Özcan'ın da bir haberi vardı Sabah gazetesinde. Morata'nın Galatasaray'da kalma şartı olarak Osimhen'in olası bir ayrılığından sonra üst düzey bir forvet takviyesi yapılmamasını istemiş. Bunu şart koşmuş. Ee, ki şu anda biliyorsunuz Osimhen'in arkasında beklemek bir forvet için, bir yıldız için gerçekten çok zorludur. Çünkü forma şansı bulmak çok zor. Ee, Morata gibi bir yıldızın da tabii ki Osimhen'in arkasında beklemesini kaldırması biraz zorlanabiliyor belki o noktada. Bundan sonra yedek kalmamak adına, e, böyle bir şartı olduğu söyleniyor Mehmet Özcan'ın haberinde.
Mehmet, Mehmet Özcan'ın haberine saygı duyarım. Mehmet Özcan kardeşim benim. Ee, doğruluğuna inanmadığı hiçbir haberi kolay kolay yapmaz. İnanmış, bu demek ki duymuş kendisinden, menajerinden. E, Morata, sen Osimhen'in ayrılması halinde başka bir golcü kalmayacak diyorsan Osimhen'in attığı gollerin garantisini verebiliyor musun? E ben Morata yani. Ben de bunu sorarım o zaman sana yani. Sen Osimhen'in yerine alınabilecek bir golcü olmazsa ve kendini birinci golcü olarak görürsen böyle bir şeyde kalma ihtimali görür. Galatasaray'la oyun olmaz. Galatasaray'la restleşilmez. Yani Galatasaray'a kimler geldi, kimler geçti. Galatasaray'da restleşme. Bakın Morata, Osimhen gibi olacaksın. Osimhen bu zamana kadar en ufak bir şekilde sıkıntı çıkarmadı. Morata son maçta golünü attı. Evet, gollerini attı. E, kaliteli bir oyuncu. İspanya milli takımın oyuncusu. Ama Galatasaray'la oyun olmaz. Galatasaray'la restleşme olmaz. Galatasaray'a ben Osimhen gitti birinci golcü olacağım dersen geçmiş olsun abi. Galatasaray Osimhen'leri de bulur. Galatasaray Morata'yı da bulur. Galatasaray Drogba'ları da buldu. Galatasaray Sneijder'leri de buldu. Galatasaray Hacı'dan sonra numara da buldu. Hani Galatasaray'la restleşme olmaz. Galatasaray'la kimse restleşemez. O yüzden ben e, Morata'nın da daha kalıp kalmayacağı belli değil.
Hı hı.
Osimhen Morata giderse zaten Icardi var. Icardi'nin yanına kim gelecek ben ona bakarım. Icardi nasıl dönecek? Icardi bomba gibi dönecek. Icardi dönüyor abi. altı ay top oynamasa da geliyor bir şekilde oynuyor gidiyor. Böyle bir yapısı var. Böyle bir
Şeytan tüyü var.
e, gerçekten de var. Yani Galatasaray'da Icardi'nin dönüşünü merak edenlere ben söylüyorum. Çok iddialı konuşmasını sevmem. Ama Icardi dönerse yani ilk başında da gol atar. Üçüncü maçında gol atar. Bilmiyorum ama gelir oynar. Galatasaray'da Icardi gibi bir oyuncu e, her zaman olmalı. Osimhen gibi bir oyuncu her zaman olmalı. Ama Morata'nın açıklamalarını şaşkınlıkla şu anda senden duydum. Ben Morata'nın yerinde olsam Galatasaray'la inatlaşmak yerine, çünkü Galatasaray'ın bu sezon Icardi, Osimhen, Morata, Batshuayi, bu dört tane golcü dünyanın hangi takımına aynı anda nasip olmuştur? Şu anda bakalım dünyada bütçeleri bir milyar dolar, bir milyar euro olan takımlar var. Real Madrid, Paris Saint-Germain, Bayern Münih'ler, şöyle bir bakalım. Bu dört golcüsünün bir sezonda olan kaç tane takım var?
Yani o yüzden Galatasaray'la e, inatlaşma olmaz. Galatasaray'a şartları sunmaz. Galatasaray şartları sunar. Sen e, kabul edip ya da etmez ama böyle böyle dediğin zaman geçmişte Gomis de bunu yaptı. Sonra yol aldı gitti.
Hı hı.
Drogba da son senesinde bir şeyler söyledi, yol aldı gitti. Galatasaray Osimhen gibi aidiyet duygusu yüksek oyuncular ister. Icardi gibi aidiyet duygusu yüksek oyuncular ister. Ee, baktığımız zaman bunlara Sneijder'i koyalım, Podolski'yi koyalım, Hacı'yı koyalım. Ee, birçok oyuncu sayarız böyle dünya çapında gelen. Galatasaray aidiyet duygusu yüksek oyuncularla çalışmaya devam edecektir. Galatasaray'ın şu andaki tek düşüncesi şampiyonluk. Transfer dönemi geldiği zaman mutlaka hareketli geçecektir. Bir atımlık sağlam barut olacaksa Osimhen tamam derse, tekrar söylüyorum, Osimhen tamam dediği anda Galatasaray yönetimini çok zorlu da bir süreç bekler. Bunu da söyleyeyim. Çünkü aylardır ne konuşuyoruz?
Hı hı.
Başkan Abdullah Kavukçu'ya talimat verdi. Abdullah Kavukçu Osimhen'in parası hazır dedi.
Hı hı.
Abdullah Kavukçu ya da diğer yöneticiler Osimhen üzerinden çok ciddi primler yaptınız. Kusura bakmayın yani. Ciddi bir piyasada yaptınız. Osimhen tamam dediği anda olması da altmış beş milyon euro olacak mı bakalım? Çok merak ediyorum. Sürekli olarak para hazır diyorsunuz. Osimhen Sivasspor maçından sonra Fenerbahçe'nin olası puan kaybı olabilir ya da Kayseri maçında şampiyonluk geldi. Ben kalıyorum diye açıklama yaptı ağzından. Siz de sürekli olarak parası hazır diye ağzınızdan değil ama dolaylı haber yaptırıyorsunuz. Osimhen'in parası hazır. Sürekli olarak Abdullah Kavukçu'dan duyuyoruz. Osimhen'in parası hazır diye. Yani Abdullah Kavukçu ağzından duyuyor. Kendi ağzından değil. Muhabir, işte yorumcu, dijital platformlarda.
Hı hı.
E bunu çıkın televizyonda söyleyin. Biz Osimhen'in parasını hazırladık. Osimhen tamam derse kabul ediyor. Bakın Morata ne diyor? Osimhen olmazsa ben oynama garantisiyle benden üstün bir oyuncu gelmezse ben varım. O zaman siz de hazırlıklı olun. Eğer Osimhen tamam derse o parayı o kürsüde tamam dediği anda siz de hemen tamam yarın alıyoruz demeniz lazım.